Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Google Chrome'da fazla bilinmeyen ve işinize yarayacak on tane eklenti sizler için bir araya getirdim. Şimdi bu eklentileri sizlere sıra sıra tanıtacağım. Birinci eklentimiz tarayıcı yönetmemize ve tarayıcının geçmişini hızlıca temizlememize yarıyor. Simgesi de şu şekilde bakın. Ben bu eklentilerin linklerini videonun açıklama kısmına koyarım. Siz direkt tıklayarak oradan eklentinin sayfasına gidebilir ve tarayıcınızı ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan tıklayarak tarayıcının geçmişini hızlıca temizleyebiliyorsunuz. Veya bakın indirilenler sayfasını tek tıkla açabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra buradan geçmişi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya güncellemeleri denetleyip gizli moda geçebiliyorsunuz. Eklentiler, uzantılar. Burada gördüğünüz gibi birçok yere hızlıca geçiş yapmanızı sağlıyor. Örneğin bakın şifre oluştur kısmı var. Mesela bir tane zor bir şifre oluşturmanız gerekiyor diyelim. Buradan şifre oluştur diyerek rastgele şifrelerini oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Ve ayrıca bakın burada eklentinin sol alt tarafta bir kısa yol tuşu var. Buradan mesela tüm geçmişi göster veya bu siteyi unut diyebiliyoruz. Birinci eklentimiz bu şekildeydi. İkinci eklentimiz de karanlık mod eklentisi. Örneğin bakın bir tane siteye giriş yaptınız diyelim. Eklentinin simgesi bu şekilde. Buradan butona tıkladığınız zaman siteyi karanlık moda uygun hale getirmeye çalışıyor. Tabi bakın bazı yerlere getirmedi. Mesela bir de Google'a girelim. Test yazalım bakın. Gördüğünüz gibi Google karanlık modu tamamen uyumlu hale geldi. Tekrar tıklıyorum butona. Karanlık modu iptal oluyor. İkinci eklentimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim üçüncü eklentimize. Üçüncü eklentimiz de eklentilerimizi yönetmemizi sağlayan bir eklenti. Hemen şu şekilde göstereyim. Adı da gördüğünüz üzere Extension Manager. Şöyle sabit hale getireyim. Bakın buradan tıkladığınız zaman şu anda tarayıcınızda kurulu olan eklentiler burada gözüküyor. Tek tıkla buradaki eklentiyi pasif hale getirip aktif hale getirebilirsiniz. Mesela üzerine tıklayayım bakın. Tıkladığım zaman az önceki tıkla ve temizle eklentisini devre dışı yaptı. Tekrar tıklarsam aktif hale getiriyor. Veya üzerine geldiğin zaman eklentiyi buradan kilitleyebiliyorum. Veya eklentinin ana sayfasını açabiliyorum. Onun yanı sıra bakın burada Options menüsü var. Buraya tıkladığım zaman da eklentinin ayarlar sayfasını açabiliyorum arkadaşlar. Bu eklentide gördüğünüz üzere eklentilerimizi hızlıca yönetebilmemizi sağlıyor. Bence kullanışlı bir eklenti. Şimdi geçelim dördüncü eklentimize. Dördüncü eklentimiz de bir çeviri eklentisi. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın Google Dictionary diyor. Eklentiyi kurduktan sonra öncelikle eklentinin ayarlarını yapmanız lazım. Mesela tıkladık. Buradan seçenekler dedik. Bakın burada dil seçimi var. Mesela Türkçeyi seçtiniz diyelim. Türkçe bir kelimeye çift tıkladığınız zaman o Türkçe kelimenin sözlükteki karşılığını size gösterecek. Mesela şöyle göstereyim. Mesela bakın buradan karaktere tıkladım. Karaktere tıklayınca burada karakterin sözlükteki anlamını gösteriyor. Örneğin buradan İngilizceyi seçeyim.
Alttan kaydet diyeyim. Şimdi tekrar tıklıyorum çift. Bakın bu sefer de karakterin İngilizce sözlükteki karşılığını gösterdi. Buradan bu şekilde bu sözlüğün ayarını yapabiliyorsunuz. Şimdi geçelim beşinci eklentimize. beşinci eklentimiz de oldukça kullanışlı bir eklenti. Adı Hover Zoom. Size hızlıca ne işe yaradığını göstereyim. Mesela şuradan görsellere gireyim. Buradan herhangi bir tane görselin üzerine geldiğim zaman bakın görsele tıklamadan o görselin tam boyutunu bana gösteriyor. Ayrıca bu görseli indirmek istersem de klavyemden S tuşuna basmam yeterli. S tuşuna bastığım zaman direkt indirme sayfası açılacak ve seçtiğim yere bu görseli kaydedebileceğim. Alt tarafa gördüğünüz üzere görsel indirildi arkadaşlar. Beşinci eklentimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim altıncı eklentimize. Altıncı eklentimiz de ekran görüntüsü alma eklentisi Lightshot. Bu eklenti de direkt tarayıcı üzerinden hızlıca ekran görüntüsü almamıza yarıyor. Örneğin buradan eklentinin üzerine tıklayayım. Tıkladığım zaman bakın bizden alan seçmemizi istiyor. Mesela şu görseli şu şekilde seçelim. Seçtikten sonra bu şekilde görseli kendiniz düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerine oklar veya yazılar yazabiliyorsunuz. Bakın test yazayım. Bu şekilde kendiniz sayfadaki herhangi bir yerin ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz. Ekran görüntüsünü bu şekilde aldınız. Bakın şurada kaydet butonu var. Kaydet derseniz bu seçtiğiniz alanın ekran görüntüsünü bilgisayarınızda kaydedebilirsiniz. Mesela bunu masa üstüne kaydettim. Bir tıklayayım bakalım. Gördüğünüz üzere az önce seçtiğim alanın ekran görüntüsünü şu anda masa üstüme hızlıca kaydedebildim. Altıncı eklentimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim yedinci eklentimize. Yedinci eklentimizin adı Momentum. Ne işe yarıyor diyeceksiniz. Hemen size onu göstereyim hızlıca. Eklentinin simgesi bu şekilde bakın. Eklenti Google Chrome'daki yeni sekme sayfasını düzenliyor arkadaşlar. Bakın şu anda benim yeni sekme sayfası bu şekilde. Gayet şık gözüküyor. Burada saati görebiliyorsunuz. Altta da size saate göre bu şekilde bir yazı yazıyor. Günaydın Robot T V diyor bakın. Bunun yanı sıra en alt tarafta güzel sözler yazıyor. Sağ alt tarafta to do listesi var. Yani yapılacaklar listesi. Mesela buraya kendiniz bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela yeni bir bilgisayar al diyeyim mesela, şu an sallıyorum. Bu şekilde kendiniz yapılacak listesi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sol alt tarafta bu fotoğrafın nereden olduğunu gösteriyor. Mesela buradan fotoğrafı da değiştirebiliyorsunuz ama tabii ücretli sürüme geçmeniz lazım. Ücretsiz sürümde kendiniz fotoğraf değiştiremiyorsunuz. O kendisi değiştiriyor. Bunun yanı sıra buradan link ekleyebiliyorsunuz veya linkler arasında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ üst tarafta hava durumunu görebiliyorsunuz anlık olarak. Mesela buradan şehri değiştirebilirsiniz. İstanbul diyeyim bakın.
İstanbul'u seçtim. Şu anda İstanbul'un hava durumunu gösteriyor. Şimdi geçelim sekizinci eklentimize. sekizinci eklentimiz de oldukça güzel ve kullanışlı bir eklenti. Hemen şunu buradan sabitlemesini kaldırayım. sekizinci eklentimiz bir sayfanın bize yazdırılmasını sağlıyor. Şu sayfayı yazdırmak istiyorum diyelim. Sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Veya şuradan tıklayabilirsiniz, fark etmez. Ben şimdi sağ tıkla yapacağım. Sağ tık yaptığınız diyelim sayfada. Buradaki eklentinin şu seçeneğine tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman eklenti size sayfayı karşınıza getiriyor. Buradan çıktıda olmasını istemediğiniz alanları kaldırabiliyorsunuz mesela. Örneğin ben şurada şunların olmasını istemiyorum diyelim. Bakın burada görseller var. Bunlar olmasın. Şu videoyu kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Kaldırmak istediğim şeylerin üzerine tıklıyorum bir kere. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Ben bunları istemiyorum. Şöyle kendim çıktıyı düzenleyebiliyorum hızlıca. Mesela sadece bunlar olsun. Çıktıda gözükmesini istediğiniz şeyleri ayarladıktan sonra ister direkt hızlıca yazdır diyebilirsiniz. İsterseniz de bunu P D F olarak kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda yazıcım yok. O yüzden yazdır demeyeceğim. Ben de P D F olarak kaydedeyim. P D F'e tıkladım. Sonrasında buradan indir diyelim. Bunu da masa üstüne kaydedeyim. Bakın kaydedildi şu anda. Tıklıyorum. Gördüğünüz üzere sayfayı hızlıca P D F olarak çıktı aldım. Eğer yazıcım olsaydı da oradan hızlıca yazdır diyerek yazdırabilirdim. sekizinci eklentimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim dokuzuncu eklentimize. dokuzuncu eklentimiz de sayfayı seslendirmeye yarıyor. Mesela şurayı seçeyim. Sağ tık yaptım. Seçilen metni yüksek sesle oku diyor.
Bu testte seçtiğin filmlere göre nasıl bir karaktere sahip olduğunu analiz ediyoruz.
Seçtim.
Hazırsan test başlasın. İsim analizine göre memleketini tahmin ediyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde ekrandaki herhangi bir metni seslendirebiliyorsunuz kolayca. dokuzuncu eklentimiz de bu şekildeydi. Şimdi geçelim onuncu eklentimize. onuncu eklentimizde bir tane reklam engelleme eklentisi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada kendisi. Eklentiyi şöyle sabitleyelim. Eklentimizin adı AdGuard. Örneğin bir tane haber sayfasına girelim. Şöyle haber yazdım. Mesela Habertürk'ün sayfası geldi. Bakın şu an bu sayfada bir tane reklam engellenmiş. iki oldu. Bir reklam engelleyiciyi kapatayım. Şimdi bakın sağa sola reklamlar gelecek. Bakın gördüğünüz üzere buraya iki tane reklam geldi. Bir tane de şurada var. Şu an daha yüklenmedi. Sayfayı aşağı kaydırdığım zaman bakın burada bir tane reklam var. Şimdi eklentiyi tekrar aktif edeceğim. Bakın sağdaki ve soldaki reklamlar gitti şu anda. Bu şekilde sayfadaki istenmeyen reklamları kolayca engelleyebilirsiniz. onuncu eklentimiz de bu şekildeydi. Eğer sizin kendi kullandığınız ve faydalı olduğunu düşündüğünüz başka eklentiler varsa videonun yorumlarında bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.